Lefkoşa Atatürk Stadyumunda Çetinkaya Lapta'yı ağırlıyor. Maçın hakemi Ulus Sediral, yardımcıları Abdullah Adem ve Alkım Aksoy. Lapta atağından sonuç gelmedi. Devrimin pası, offside bayrağı kalkıyor. Atak sırası şimdi Çetinkaya'da. Kayhan bomboş, gol şansı. Kayhan, Kayhan'ın vuruşu top out'a gidiyor. Lapta atağı, serbest vuruş diyor Ulus Sediral. Kart beklentisi var Laptalı futbolcuların. Bu kez penaltı bekliyor Çetinkayalı futbolcular. Devam diyor Ulus Sediral. Karşılıklı ataklar var bu dakikalarda. Bu müdahaleden de faul bekledi Laptalı futbolcular. Ali Osman, kaleci Celal'in zamanlaması iyi, pozisyonu uzaklaştırıyor. Çetinkaya köşe vuruşunu kullanıyor. Kafa vuruşu sonuç gelmedi. Ali Osman ikinci pozisyonda denedi şansını ama sonuç gelmiyor. Maçta otuz sekizinci dakika. Derviş. Derviş içeriye çıkardı. Kafa vuruşu Hüseyin Küspeci ve skor bir sıfır. Sarı Kırmızılar aradığı golü Hüseyin Küspeci ile otuz sekizinci dakikada işte böyle buluyor. Kayhan. Kayhan'ın pası Hüseyin Küspeci bir kez daha topla buluşuyor. Bu kez Celal izin vermedi. Atak sırası Lapta'da. Mehmet Emin'in zamanlaması iyi. İlk yarı sona eriyor. İlk yarıda Sarı Kırmızılı başkent ekibinin bir sıfırlık üstünlüğü var. İkinci yarıda kırk sekizinci dakika Derviş köşe vuruşunu kullanıyor. Kafalardan seken top, son tamamlayan isim Ali Osman. iki sıfır oldu skor. Ali Osman'ın golü Çetinkaya ikinci golü getiriyor. İşte Ali Osman, skor iki sıfır. Lapta serbest vuruşu kullandı. Karambol.
Haşim, Haşim uzaktan şansını denedi. Çetinkaya defansından döndü. altmış birinci dakika bu kez Asilkan sahneye çıkıyor. Skoru üç sıfır yapıyor. Gol sonrası teknik patron Turan Altay'a koşuyor Asilkan. Genç futbolcu skoru üç sıfır yaptı. Lapta serbest vuruş kazanıyor ve bu hareketinden sonra Asilkan Ulus Sediral'den sarı kart görüyor. altmış dokuzuncu dakika Çetinkaya'nın atakları devam ediyor. Derviş. Derviş ceza sahasında Derviş'in vuruşu Celal'den dönüyor. Kayhan tamamlıyor. Farkı dörde çıkartıyor Çetinkaya. Rakibi karşısında fark yakalıyor. İşte Kayhan tamamlayan isim. Albert. Albert'in ortası Ali Osman yatarak vuruşu beş sıfır. İşte Ali Osman gelişine vuruyor. seksen beşinci dakikada Çetinkaya'nın beşinci golü. Avantaj kuralını uyguluyor Ulus Sediral. Asilkan'ın faulü vardı. Lapta hata sonuçsuz kalıyor ve atak sonrasında Asilkan ikinci sarı kartı ve ardından kırmızı kartı görüyor doksan artı üçte ve Çetinkaya beş sıfır kazanıyor.
Tabii şunu söyle, maç öncesi Sela Hoşkan'la konuşuyorduk. Genç bir kadro sahada ve dedi ki sekiz kişilik genç kadro var sahada, belki de yabancı, bir de kaleci dedi. Ama bir baktık ki tabii yedek kulübesinde özellikle Mustafa Güldoğuş gibi tecrübeli isim var. Osman gibi özellikle orta defansın göbeğinde oynayan bu iki isim. Ve bir de Hişam, şey pardon Haşim. Şimdi tabii böyle tecrübeli futbolcuların varsa elbette ki genç futbolcular koyacaksın sahaya. Ama hep genç futbolcular çıkarsan ve Çetinkaya gibi bir takım karşısına çıkarsan sonuç bu olur. E dikkat edin tabii maçın özellikle Çetinkaya'nın golleri attığı dakikalara. Çetinkaya kendi sahasında kazandığı toplar, uzun toplarla attığı gol şey paslarla sonuca çok rahat gitti. Bugün e, kaleci Laptan kaleci Celal e, birebir toplarda refleksi iyi bir kaleci ama yan toplara çok zayıf. Ki Çetinkaya'nın attığı ilk iki golde sanki de birbirinin kopyası olmuş şekilde iki golü de yan toptan attı ve Çetinkaya'nın özellikle bugün baktığınız zaman Ali Osman'ın üzerine oynayacak genç futbolcu korsanız e bugün Ali Osman olsun. E sonradan tabii Derviş'in, özellikle Derviş'in goldeki asisti ve Hüseyin Küsbeci'nin e, gol becerisi, genç Hüseyin Küsbeci'nin tabii Lapta'yı bu duruma getirdi. Tabii e, bizim de mesela Uçkan hedefimiz ligde kalmak dedi. Elbette ki ligde kalmak Lapta'nın bir başarısı olarak görünüyor ama sonuçta ne olursa olsun bugün e, Çetinkaya karşısında alınan bu beş sıfırlık Şu andaki sonuçta bir beş sıfır daha maçın bitmesine dakikalar var. Ama e, Lapta için ilerleyen haftalarda tehlike sinyalleri de olabilir. Yani önce Çetinkaya bir takımın karşısına çıkacaksanız sizin elinizde özellikle şeyde e, defansın tecrübeli isimleri varsa onlarla başlamak zorundaydınız. Yani bugün Çetinkaya karşısına sekiz tane genç futbolcu koyursanız bu hizmeti önceden kabullenmiş olursunuz diye düşünüyorum.
Peki e, ilk yirmi yirmi beş dakikada aslında Lapta'nın bir baskısı vardı Çetinkaya defansı üstünde.
Tabii Çetinkaya bunu bir deneme yaptı. Çünkü tabii Lapta'nın gençlerin ne yapacağını bilemedi. Tabii baktı ki gençler özellikle defansı da bazı gedikleri vermeye başladı. İşte Çetinkaya o dakikada devreye girdi. Nitekim e, bugün dikkat ederseniz Çetinkaya'nın onun isteğine baktığınız zaman önce e, Kayhan'ı sol tarafa aldı, sağ Hakan aldı ki ofansif futbolcular bunlardı. Zaman zaman Kayhan sola geçti. E, Hakan'la beraber forveti üçlediler. Yani artık Çetinkaya Lapta'nın zayıf yönlerini gördü defanstaki ve ofansif futbolda ağırlıkla seçti ve arka arkaya da goller geldi. Yani bugün Kayhan e, sakatlığı, uzun sonra bir Kayhan sakatlığından sonra yine takımla bütünleşti ve ilk on birde sahaya çıktı. Tabii Kayhan şu anda oyundan çıktı ama sonuçta Kayhan takımı zaman zaman gidip üçlerdi. Hakan üçlerdi. Yani bir anda bakıyorum Çetinkaya üç beş iki oynayan Çetinkaya bir anda dört üç üç oynamaya başladı. üç beş dört üç oynamaya başladı. Yani Çetinkaya artık rakibinin defansını gördük sonra üzerine korkusuzca gitmeye başladı. Oysa ofansif yönü olan fazla Çetinkaya'nın ki ilk oyuna başladığınız dakikalarda özellikle Hakan'ın ve Kayhan'ın ofansif futbol yönünden e, Lapta kenarları kullansa da olacaktı ama genç futbolcular bunlardan pek daha yararlanamadılar. İşte bu dakikada Sela Uşkan'ın özellikle bu defanstaki göbekte, bunun altını çizerek söylüyorum. Çünkü özellikle göbekten Lapta bugün yıkıldı ve kenardan gelen toplardaki bugün Derviş'in e, taşıdığı toplarla attığı toplar, Hüseyin Küspeci olsun, Ali Osman taşıdığı toplar gerçekten Derviş'in sahneye çıkmasıyla başladı. Dolayısıyla Çetinkaya bu farklı galibiyetle e, şampiyonluk yarışında en azından geçtiğimiz hafta aldığı yenilginin, farklı yenilginin taraftarlarını unutmuş oldu. Çünkü bugün e,
Evet Kayhan, e, sakatlık döneminden geçtin. E, bugün de iyi oynadın. Neler söyleyeceksin?
Ya sakatlık bir şanssız sezon öncesi bir şanssız bir sakatlık geçirdik. Onu yavaş yavaş atlattık. Bugün Lapta maçı önemli bir maçtı bizim için. Çünkü Gönyeli beş puanlık bir avantaj sağladı bize. Lapta'yı dövüp bir çıkış yakalamamız lazımdı. İnşallah bu maç çıkış maçımız olur ve bir seri yakalayıp şampiyonluk yarışında devam etmek istiyoruz. Çünkü karşımızda gerçekten güçlü iki takım var bu sene. Gönyeli ve Kaymaklı. Onları yakalamak istiyoruz. İnşallah bu seri Lapta maçı seri olur. Arkası gelir.
Tabii ki sezona çok iyi bir başlangıç yaptık. Tabii genel kanı e, çok iyi futbol oynamadığımız. Bunlar sürekli dile getirilince e, bir baskı altına girdik. E, son iki haftadır da puan kaybettik ama bugün mutlaka kazanmamız gereken bir maçtı. Çünkü e, yarın biliyorsunuz derbi bir maç var. Oradan mutlaka ya biri ya ikisi kırılacak. Oradan puan, puan çıkarmamız gerekirdi. İyi bir oyunla e, beş sıfır net bir skorla üç puan aldık. Yolumuza devam edeceğiz.
Sağ ol. Coşkun, evet.
Yani Derviş arkadaşımın söylediği gibi çok önemli bir maçtı bizim için. Çünkü üzerimizde bayağı bir baskı vardı. Sağdan soldan kötü futbol oynadığımıza dair. Tabii bilmiyorum bugün ne düşünecekler ama bizim için önemli olan değil. Bugün üç puan almamız çok önemliydi. Ee, bugün yarın Kaymaklı'yla Gönyeli'nin bir maçı var. Oradan mutlaka bir tanesi puan kaybedecek. Bu da bizim açımızdan bir avantaj olacak. Puan farkımız düşecek en azından. Yolumuza devam ediyoruz. İyi bir maç oynadık. Güzel bir maç oynadık. Ee, farklı bir galibiyet aldık. Artık önümüze bakıyoruz. Bu maç bitti.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Olsun ilk önce.
Sağ olun.
Neler söyleyeceksiniz?
Neler söyleyeceğiz? Çok e, kötü bir ikinci yarı yaşadık. Aslında ilk yarıda hatalı bir gol yememize rağmen istediğimizi yaptık. İkinci devrede e, daha iyi olmayı beklerken çok kötü olduk. İkinci bir hatalı golü yedikten sonra da adeta çöktük. Gideceğimiz tabii çok yollar var ve çekeceğimiz çok daha sıkıntılar var. E, bunu bilerek çıkıyoruz zaten maçlara. Ancak bıkmamak lazım, yılmamak lazım. Israrla uğraşmak lazım. Moral bozup e, ağıt yakmak yerine daha iyi çalışmak, daha çok çalışmak ve sahada yapmak istediklerimizi yapmamız lazım.
Hocam ilk yirmi yirmi beş dakikalık periyotta bayağı bir iyi oynadınız.
Evet.
Çetinkaya üzerine baskı kurdunuz özellikle, ancak gol atamadınız.
Evet.
Ondan sonra bir düşüş oldu takımda. Acaba genç futbolcular olması sebebiyle mi kadronuzun sekiz tane genç futbolcu vardı sanırım bugün sahada.
Şimdi tabii ondan değil, ilk yirmi yirmi beş dakikayı gerçekten istediğimiz şekilde oynadık. Hatta kırk beş dakikaya bunu yaydık. Dediğim gibi basit bir bireysel hatadan orada bir ucuz gol yedik. Bir kafa golü yedik. O olmaması lazımdı ama ikinci yarıya çıkarken gene de umutluyduk. Kesinlikle bunun altından kalkarız diye umutluyduk. İkinci yarıda yapacağımız müdahalelerle bu işi çeviririz dedik. Fakat ikinci bedava golü gene basit bir hatadan kalemizde gördük. Bu çok e, normal bir durum değil tabii. Yani bir taraftan gol atmayı düşünürken diğer taraftan e, hiç beklemediğiniz anlarda kendi hatanızdan gol gelirse e, işte orada genç futbolcularda büyük bir çöküş yaşanır. Ve o moral bozukluğu tabii iki sıfır, üç sıfır, dört sıfır e, bir anda fırlar gider. Onun için e, dediğimiz gibi ısrarla bu yolumuza devam edeceğiz.
Hocam e, Güldoğuş'u yedek beklettiniz bugün.
Evet.
Daha tecrübeli futbolcular da vardı yedekte. E, böyle bir tercih yaptınız.
Şimdi tabii burada En iyi olduğuna inandığımız, en çok koşacağına inandığımız oyuncuları sahaya sürdük. Ee, diğer tecrübeli oyunculardan kenarda tuttuklarımız oldu. İşte Eyenga'yı son yarım saatte oyuna koyduk.
Evet.
Çünkü ilk maçı, altı haftada ilk maçı ee, sakatlığı geçti ama biz çekine çekine koyduk. Tabii bütün bunlar mazaret değil. Takım olacaksınız, kazanmayı bileceksiniz, bunu öğreneceksiniz. iki sıfıra rağmen yılmayacaksınız. Bedava hatalı gol yemeyeceksiniz. Karşınızdaki takım da Çetinkaya sonuçta yakaladığını atabilen bir takım. Ancak altıncı haftadayız ve önümüzdeki haftalardan itibaren artık bizim yavaş yavaş çıkışa geçmemiz gerekir. Çünkü bu dakikadan sonra artık telafisi zor olan maçlar başlayacak. Şu ana kadar e, toleransımız var. Şu andan itibaren durum biraz daha sıkışır. Rakiplerle puan farkımız açıldıkça e, işimiz zora girer. O bakımdan önümüzdeki haftadan itibaren ben bir çıkışa geçeceğimizi tahmin ediyorum. Ozanköy maçımız var. Arkasından e, Hamitköy maçı var. E, yani bu iki maçla istediğimiz e, çıkışa başlarız diye düşünüyorum.
Sağ olun hocam.
Şey.